Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de PES'e devam ediyoruz arkadaşlar. PES'ten bugün top açılımı videosu yapıyorum arkadaşlar. Evet, bayağıdır top açılımı videosu bekliyordunuz ve ben de paramı biriktirip biriktirip en sonunda top açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sözleşmeye gidiyoruz. Boksa yeter param şeyimiz yok. İlk önce buna bakıyoruz içine. Kimler varmış, kimler yokmuş. Of, Messi var. Messi'yi çok isterim. Çok gerekli bir oyuncu. Iniesta. Of. Ronaldo ya. Emre çok iyiydi ya. Ondan. Neyse, Suarez. Yok, Suarez o kadar değil de. De Jong, De Jong yok. Ter Stegen zaten var. Jordi Alba varsa onu da istemem. Pique olur. Grizi olur. Bu kimmiş? Bu yol, bunu da istemem. Şu kırmızılar çıksın bana yeter abi. Neyse, başlayalım şimdi. 100 MyClub parası anlaş. Hadi bir siyah top ya. Bir de İspanya şarkısı. Aa, Fransa. Fransa mı? Aa, gümüş top. Konum yani gidip ben de biz bakmadık yalnız hiç şeye. Yüzde kaç siyah top diye. Bakıyoruz. Oha. <clears throat> Normal bence. Neyse, bir tane daha açıyoruz. Allah'ım lütfen İspanya olsun. Hadi lan. Allah'ın belası. Altın top bir de üstüne abi, oha ya. Abi yuh ya. Neyse. Arkadaşlar lütfen siyah top olsun. Çok istiyorum siyah topu abi. Hadi. Allah'ım yine İngiltere ya. Allah'ım bu sefer de gümüş top ya. Bunların hiçbiri işe yaramayacak. Emin olun bundan. Bir tane daha açıyoruz. Adam gibi olun lütfen ya. Hadi İspanya bir tane, Allah'ım ya. Oğlum İngiltere'den hiçbir şey çıkmayacak Allah'ım ya. Hiç siyah top çıkartamadık şu anda ya. Allah'ım o kadar biriktirdiğim para anamdan emdiğim sütü burnumdan çıkarttınız ya. Allah'ım ya. Ulan ne varmış arkadaşlar? Lan hiçbir şey yok. Yemin ediyorum hiçbir şey. Hiçbir işe yaramıyor bunların hiçbiri. Allah'ım ya. Ulan ne işe yaramaz da çıktı ya.
Yemin ederim çok işe yaramazın dibi çıktı şu anda. Ne diyeyim abi ben yani. Arkadaşlar çok hızlı bir şey oldu, kabul ediyorum. Ama gerçekten Konami'ye yazıklar olsun şu anda. Keşke bir arkadaşlar birazcık daha biriktireceğim aslında. Bu sefer daha çok biriktireceğim. Ama gerçekten çok kötü oldu bu. Diyeceğim şimdi egzersiz yapacağım. Oyuncuyu dönüştürelim. Özel antrenörlerimiz varmış. Neyse. Kimlere dönüştüreceğim? Bu. Sağ açık, sağ açık, sağ açık, sağ açık. Sağ kalsın. SDA iş yaramazın dibi. Paulinho. Yine dönüştüreyim. Kime basacağım diye sorarsanız arkadaşlar. Jordi Alba. Biliyorsunuz benim en sevdiğim sol bek Jordi Alba. İlk önce bayağı bir basalım. Hepsini bastım Jordi Alba'yı şu anda. Of bayağı tamam yeter. Arkadaşlar şu anda çok kısa bir video oldu. Bunu çok kabul ediyorum. Ama gerçekten hiçbir şey çıkartmadık neredeyse. Yani neredeyse harbiden hiçbir şey çıkartmadık. O kadar söylüyorum yani. Hiçbir şey hiç. Gitme zaman senin. Günahım geldi zaten ya. Sağ kanat, sol kanat var mı? Allah'ın belaları. Ne yapayım abi ben ya? Hani yedek. Lan neymiş arkadaş? Paulinho'yu basmadım lan ben antrenmana. Allah Allah neyse. Arkadaşlar bu arada şarkı çok güzelmiş. Gerek yok, teşekkürler. Gerek yok.
Arkadaşlar orada siz fark ettiniz biliyorum. Futbol Pro izleyenler 100 mega yaparsa ama onu izleyemem arkadaşlar. Bir de şey ben orada olduğum için arkadaşlar internet sıkıntımız var. İlk öncelikle alalım, bir tane daha açarız. Arkadaşlar bu arada bunları top açılımı yapmak yok arkadaşlar bu arada bunlarla. Bunları da şeylerimiz. O 130, 140 bile olmuş. Bunlar da bir dahakine arkadaşlar. Bir de teker teker veriyor. Ben hiç olmadım. Bir de oyuna da yeni başladım biliyorsunuz. Yaptım. Sonra yine sildim. Arkadaşlar yalnız burada bunları da haftaya sakladım valla. Bayağı geldi yalnız ha. Abi bu ne ya? Lan 300 yapacağız. 300 mü yaptık lan şimdi biz? Oha 300 yapacağız sanırım. Yaptık lan 300'ü biz. Rahatça biz 300 yaptık bence. Lan neymiş? Ana halle geliyor. Vallahi geliyor. Ana. Bakı bulduk. Vallahi geliyor. Lan vallahi öyle neydi? Lan o neydi? Yalnız biz rahatça bir 400 yaptık. Arkadaşlar bunları da haftaya, ben de çok üzülmüşüm onlar boşu boşuna gitti diye. Bunları da haftaya saklıyoruz. Vallahi 440 yaptık arkadaşlar. Oğlum o neydi? Arkadaşlar o neydi ya? Lan hala gelmiş. Vallahi 450. Aha. 460 yaptık arkadaşlar. Daha var mı diye bakıyorum. Aa. Yok arkadaşlar. Yalnız rahatça 460 yaptık. Bir de düşünün onları birleştirsek kaç yapardı? Düşük kombinasyona bakalım. Yani 460 yaptık. Arkadaşlar bunları emin olun haftaya saklayacağım. Çünkü gerçekten bunu aslında haftanın oyuncularını bu kadar zor çıkartmazdık. İnşallah haftaya daha iyi gelir arkadaşlar. Bunların da şey yaparız lan. Bir giremedim.
Yani Barcelona falan gelir ki açarız belki Barcelona'dan falan filan arkadaşlar. Tabi o haftaya kadar ben bayağı bunu 1000 ya da falan yaparım arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. Büyük ihtimal yaparım. Ama buradan harbiden gidip Rashford aslında isterdim. Buradan tersi gene De Jong istemezdim. Öncelikle Rakitic isterdim. Rakitic her halükarda isterdim abi. Jordi Alba'ya gerek yok. 93'lüsü var bende. Pique. Yani Iniesta, Messi onlar gerekliydi bana. <laughs> Ama neyse. Yine de paramız duruyor. Arkadaşlar bu arada antrenman diyordu orada arkadaşlar. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum da antrenman diyordu. Arkadaşlar antrenmana da bakalım. O antrenmanlarda kariyer galibiyet, kariyer goller, kariyer alınan GP. Belli arkadaşlar yetenek avcısı demiş. Onlardan da sözleşme. Boş. Ya. Abi yemin ediyorum boş ya. Arkadaşlar biliyorum çok kısa bir video olmadı. Ama vallahi o 460 geldi. Ben ondan çok mutluyum. Haftaya bir de ben bunu 1000 yaparım. %100. Yani 1000 yapabilir miyim bilmiyorum da ben bunu 600 ya da 700 yapacağım. Tabii o zamana kadar bu haftanın takımı da değişmiş olur. Buraya hafta Juventus ya da Barcelona, Manchester United falan gelir. Açarız arkadaşlar. Ama gerçekten hiç siyah top çıkartamadığımıza üzüldüm ben şu anda. Nasıl diyeyim ben yani? Bir de 100 verdi. Nerede 100 verdi? Ha, şurada bir tane 100 vermişti arkadaşlar. Bilmiyorum da. 100 verdi orada bir tane. Ve onun çok iyi oldu benim için. Maça gidelim arkadaşlar. Bugün maç yapmayacağız. Bugün şey oldu ama haftaya daha çok top açılımı yaparız arkadaşlar. Bu arada bu kanalda izlediğiniz ilk videoydu. Videoysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.